Denizde, deniz iletim hatlarında, deniz tabanında ve kara üretim tesislerinde yürüttüğümüz çalışmalar büyük bir hızla yirmi dört saat esasına göre yedi yirmi dört devam ediyor. Ee, Mart iki bin yirmi üç hedefimize yetişebilmek için çok yoğun bir gayret içerisindeyiz. Şu anda planlanan çalışmalarda bir e, aksaklık yok. Çalışmaların son aşamasına doğru yaklaştık. Artık en son tesisin devreye alınmasıyla ilişkili fonksiyon testleri e, aşama aşama uygulanıyor. Akdeniz'de Abdülhamit Han bildiğiniz gibi Taşucu e, prospektini kazıyor şu anda. Taşucu prospekti ile ilişkili henüz hedef derinliğe girmedik. Oradaki sondajımız devam ediyor. Sondajımız devam ettikten sonra elde ettiğimiz jeolojik verileri değerlendirerek aslında bir sonraki hamleyle ilişkili geçişimizi planlayacağız. Akdeniz'de bir iş planımız var doğal olarak. Gideceğimiz bütün prospektleri öncelik sırasına göre, başarı şansına göre sıralandırmış ve planlamış durumdayız. Dolayısıyla bu çerçeve içerisinde bir sonraki hedefimize e, Taşucu'nda keşif olup olmaması e, sonucuna göre planlayacağız. Ama şu anda henüz Taşucu'yla ilişkili bir şey söylemek için erken, hedef derinliğe henüz girmedik. Sondajımız devam ediyor. Kara sahalarında da aslında ham petrol üretiminde de çok ciddi artışlar, gerek üretim gerek rezerv ekleme anlamında son yıllarda önemli başarılar kazanmış durumda kurumumuz. Bu çalışmalar Esma Çevik sahasında, şehidimizin ismiyle bereketi de gelişmiş olan Esma Çevik sahasında kendini ortaya çıkartıyor, kendini gösteriyor. Yeni Esma Çevik sahaları bulunması ya da Esma Çevik'in etrafındaki benzer yapıların kazılmasıyla beraber oradaki çalışmalarımızı da yoğunlaştırıyoruz. Orada da aslında yeni arama kuyusu hedeflerimiz var. Çalışmalar, arama çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Aynı zamanda tabii hem Esma Çevik'i geliştirmek hem de bölgedeki etrafındaki potansiyeli aramak için Gabar kuyuları, Gabar bir iki kuyuları, yeni arama kuyularıyla beraber bölgede varız. Devam edeceğiz. Türkiye tabii büyük bir enerji ihtiyacı içerisinde olan bir ülke. Gerek ham petrolde, gerek doğalgazda. Üretimimizin tüketimimizi karşılama oranı ham petrolde yüzde onlarda, doğalgazda ise yüzde birlerin altında. Dolayısıyla büyük bir açığımız var. İkisinde de büyük bir açığımız var ama tabii doğalgazdaki açığımız daha büyük ve belirgin bir şekilde ortada. Türkiye aslında enerji girdileriyle beraber, enerji girdilerine ödediği maliyetlerle beraber ayağındaki prangalardan yeni keşiflerle beraber kurtulabilme imkanı var. Esas temel meselemiz şu: Türkiye'nin enerji bağımsızlığına giden yolda biz çabalarımızı yoğunlaştırdık, gayretlerimizi devam edeceğiz.
Bu arkamızda gördüğünüz kara tesisi Avrupa'nın en büyük gaz işleme tesislerinden bir tanesi. yedi gün yirmi dört saat çalışarak aslında on ay gibi bir kısa süre içerisinde tesis, yüzey tesisi bu hale getirildi. Ve artık devreye alma aşamasında birçok sistem devreye alınıyor. Artık üst yapının son işlemleri yürütülüyor. Burada çok yoğun bir Türk teknisyen ve mühendisinin emeği var. Çalışan arkadaşlarımızın yüzde sekseni Türk. Türk müteahhit firmaları, Türk üreticileri, Türk sanayicileri çalışıyor. Dolayısıyla endüstri açısından da bir ilk olacak. Türkiye'nin en büyük doğalgaz işleme tesisi çok yakın bir süreç içerisinde inşallah devreye alınacak. Ve bu süreci aslında Türk mühendisi ve teknisyenleri beraberce hazırlamış olacağız. Tabii burada çok önemli bir bilgi birikimi, çok önemli bir endüstriyel tecrübe kazanılmış ve millileşmiş durumda. Bu arkadaşlarımızı aslında projenin ilerleyen safhalarında da değerlendirme imkanımız olabileceği gibi burada elde ettiğimiz birikimle beraber yurt dışında bazı başka işler yapma şansımız da var. Nitekim bu yönde dünyanın değişik petrol şirketlerinden değişik bölgelerde talepler de almaktayız. Malezya'dan Brezilya'ya kadar aslında uzanan bizim başarı öykümüzün sonucunda bize ilgi duyan, bizimle çalışmak isteyen gruplar, firmalar, devletler var.